Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Burada, şurada işte arkamda görüyorsunuz zaten. Hem kendi arkamda hem oyunda. Neyse. PUBG Mobile oynayacağız. Challenge düzenleyeceğiz. Challenge'ımız şöyle olacak. İlk başta tabancayla sadece oynayacağız. Erangel haritasında, rütbesiz haritada önce tabanca, ondan sonra işte Uzi, UMP, M4, SCAR, AK vesaire gibi silahlarla yavaş yavaş yükseleceğiz. Bu şekilde birinci olmaya çalışacağız ve birinci olacağız. Buna inanıyorum. Bu şekilde bir challenge düzenledim. Böyle bir video serisi oluşturacağız. Yanına işte başka istediğiniz oyun varsa işte Brawl Stars vesaire vesaire vesaire, işte normal PUBG Mobile bilgisayar versiyonu isteyen olursa sizinle beraber bu şekilde oyunlar oynayacağız. Bu benim ilk videom. İşte önceden de seneler önce birkaç video çekmiştik arkadaşımla beraber. O arkadaşımın şu an başka bir kanalı var. İsmi Miraci. Buralara bir yerlere yazarım. Koyarım aşağıya açıklamaya. Onu da oradan takip edebilirsiniz. Bu kanaldaki yıllar sonraki ilk video olacak. O yüzden biraz heyecanlı ve birazcık gerginim. Hatam, konuşmamda bir sıkıntı falan olabilirse affola. O zaman oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar şu an iniş yaptık. Paraşütümüzü kapattık ve içeri girdik bakalım. İyi, bir iki seviye kask. Başlangıç için güzel. Hani şu an sadece tabanca toplayacağız. Yani şöyle sadece tabanca toplayacağız. İşte yani pompalı falan o otomatik onu kapatmıştım. Güzel bir şekilde oynayacağız. Sadece tabanca dedim ve sadece tabanca oynayacağız. O yüzden kaçıyoruz. Yani büyük ihtimalle bot da o zaten. Yani öyle bir vuruşu o gerçek bir oyuncu yapmazdı sanmıyorum, öyle bir vuruş yapacağını. Gerçek bir oyuncunun. Zaten araları sardırırım büyük ihtimalle. Çünkü yani çok fazla boş alan olur. Aa, orada geliyor. Hemen bir çökelim. Aa, bot bot, Allah'tan bot ya. Şuradan hemen. Abi yuh ama ya.
Başaramadık.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Yani çünkü moralim bozuldu yani. Ben orada tabancayla çatışırken böyle şeyler olması hoş şeyler değil. O zaman oyuna geçtik. Ve oyundayız. Elim kaymış olabilir. Orasını şey yapmayın, çok kurcalamayın. Şimdi arkadaşlar uçak bu şekilde gitti. Ya da bu şekilde işte şuralardan gitti. Ben buraya indim. Yasnaya indim. Umarım az adam inmiştir ve bizi zorlamazlar. DBS değil de bize bir Deagle olsa aslında çok güzel olacak ya. Geçen oyun öldük. Başaramadık. Neyi başaramadık abi? Bir yerden sıkıyorlar abi ya. Nane yedik arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Bak, ok da alak ya. Belki arbalet. Ya yanına bir tane de arbalet alıyorum ya. Arkadaşlar bir tabanca bir arbalet olarak değiştirdim. Yani arbalet de o kadar güzel bir silah değil yani, buna da herhalde bir karışan olmaz. Çünkü arbalet yani ne kadar güzel bir silah olabilir ki? Bulalım. Hüsnü Reis. Ha. Gök gürlüyor lan. Ha, yağmur yağıyor. Ha, benim zamanımda yok diye böyle yağmur falan. Çok iyi yalnız ha, sesler falan süper. Bayağı güzel yapmışlar valla. Oğlum ben girmeyeli bayağı oldu sanırım ya. Yani işte en son oyun oynadığım zamanlar şey işte. Bu eski videolar döneminde falan yani öyle çok bir oyun oynamışlığım yok benim bu oyunu. Buradan burada kanka. Kankalar bir de bizim yani en minimum iki seviye kas diyorum, yelek bulmamız lazım. Yani yeleği bulamazsak sıkıntı. İki seviye lazım. Wow. Korkunç. Ha, bomba. Bomba bomba bomba. Bomba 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 bomba. Muydu? Öyle bir şeyler vardı işte arkadaşlar. Kurcalamayın. Tabancayı alalım da elimize. Burada bir şey yok. Yani Neden bir şey yok ya? Ha neydik arkadaşlar, adamlar çatışıyor. Sarı bezin lazım olacak.
I got supplies.
Sarı bezini işaretlemiş miyim ben ya? Ha, çantam dolmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Çantayı bir temizliyoruz. Şunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu. Lan dur. Bir dakika ya. Evet. Evet. Bu dursun şimdilik. Sağa sola sıkar ses yaparız. Oğlum daha demin buradaydı bu. 3 seviye çanta. Çok iyi. Şuraya bir yatalım ya. Yanlışlıkla mouse'a çarptı yani birazcık hareket ettirmiş olabilirim. Onu da maruz görün. Ya bir de benim gitmem lazım ama nasıl gideceğim ben oraya doğru ya? 3 seviye çanta arasak bulamayız var ya. Kaç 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 kaç. Sıkıntılı işler. Zor.
Bir tane araba bulsak. İşimiz çok kolay olacak ama. Araba yok şansımıza ya. Motor sesi vardı. Bizim çabucak alana girip bir yapısmamız lazım. Çok kötü arkadaşlar, çok kötü. Bizim acilen bir yere gitmemiz lazım. Şunu bırak, koş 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 koş. Koşman lazım, koşman lazım. Ya şu benzin istasyonuna oraya bir tane araba koysalar değil mi? Bir tane iyi kötü bir şey. Buggy olur, motor olur, sepetle motor olur. Alan da geliyor. Ekranda bir şey varmış, sildim. Ben var ya, lan ben şeyim ya. Ne diyorlar ona, ne diyorlar ona? Seçilmiş kişi miyim neyim arkadaş? Bir dilek diledik, hemen gerçek oldu. Ama <laughs> bu da olmasaydı keşke ya. Onun yerine bir araba tercih ederdim. Ha, Rozhok. Değil mi ya? Yanlış hatırlıyorum olabilir. Yanlış hatırlıyorum herhalde. Rozhok gelmedi buraya. Sıkıyor muymuş? Aa, sıkıyor. Gerçi haritada özlemiş kocaman ya sıkıyor diye. Ha, bu arada bu motorun sesi çok iğrenç olmuş ya. Bak gaza çektim. Patır kütür patır kütür ses geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Buraya girmişler. Ben biz buradan kaçalım ya, uzak duralım insanlardan. 40 kişi kalmış. Benle beraber. Ki atacağız bol bol. Hadi. Dursun burada. Ben zaten burayı park etmek için geldim.
Arkadaşlar nane yedik. Arkadaşlar birisini baydı.
A few moments later.
Acayip gerildim şu an. Oğlum adamda MP, UMP falan varmış. Sis bombasını biz bir alalım bunun ya. Sonra ne yapalım biliyor musunuz? Şurayı bir boşaltalım. 8x at. Bunu, aa 8x atma lan. 8x'i aa, takamıyor muyuz lan? Şunu at. Şunu at. Bizim olabildiğince şey bulmamız lazım ya, 9 milim. 9 milimi nereden bulacağız acaba ya? Bir de sis çöküyor abi. Sis nedir ya? Basamadım. Bu birisi ne? Burada. Burada bizim şey almamız lazım ya. 9 milim olmamız lazım. Olmamız lazım. Bulmamız değil yalnız. 9 milim. Şöyle hızlıca bir çekelim. Ya kanka nasıl 9 milim olmaz ya? Ay pardon. İşareti kaldır. O zaman biz şu Sol taraftaki şu taraftaki. Araba 3 saniye falan var ya. Neyse yeter ya. Çıkarız. Ya kırmızı görünce şey sandım ya. Neler oluyor? Şunu da al. Koş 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 koş. Ha, 900 milim daha. Abi niye bu kadar doluyorsun ya? Al şunu. Bak gene doldu ya. Şunu al abi, koş şimdi. Aa, 10 kişi kalmış lan. Arabayı boş ver. Arabayı boş ver, arabayı boş ver, yürü. Tabana kuvvet. 3 leş 10 kişi. Bence çok, yani şu an güzel bir skordayız yani 100 kişinin içinden ilk 8'e girmek şu an herkes kendini sonuncu korktum. Bu kadar da gerçekçi yapmazsın ya. Oo. Buralarda bir şeyler dönmüş. Kanka biz de o sırada bizi şurayı bir boşaltalım ya. Kanka şunları at. Şu el bombasını al. Nasıl ya? Şunu at. Abi çok da bir şeyimiz yok. Şunu da at ya. Hatta şunu da at. Şunu da at. Alma bir şeyi. Şunu at bir ya. Silahım var işte benim ya. Abi gök gürültüsü yapmayın ya. Harbi. Ya silah verme ya. Çocuk gibi tırsıyorum ya. Abi. Şunlardan iki tane içelim. Bir koşsun ya. Yuh lan, bu ne hız? Abi saçmalamayın ya. Çok hızlı geliyorlar.
Hadi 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 hadi. Bin şuna. Abi daha tanklar ki ya. Oo. Abi birinci olmamız lazım ya. Bu kadar gelmişken buradan kaybedemem ya. Buradan birinci olamayız arkadaşlar. Adamlar drop'u çözdü. Şu an 3 kişiyiz. Arkadaşlar kazanamayacağız sanırım. Ya ama haksızlık ya. Al işte. Hayır hayır hayır. Bak adam birisi kesin şuradadır var ya. Ya ben şimdi oraya ineceğim. Beni öldürecekler yani. Neyse şu arkadan duralım. Ha gördüm seni. Şurada. Arkadaşlar birisini aldık. Diğerini nasıl alacağız? Benim şu kıyafetlerden bir kurtulmam lazım ya. Şunu at.
Koşan moşan yok abi. Kesin orada ya. Var ya. Ya ben böyle saçma saçma bakıyorum ama elde değil ya. %99 o şeyin orada ya. Kulübenin orada. Çok sarmaşık var abi ya. Çok şu an gerginim. Aha. Nasıl?
Arkadaşlar bugün üst üste oyun oynadık. Birisinde çok erken olduk, birisinde ikinci olduk. Bence ikinci olmayı kabul edebiliriz. Yani ne de olsa elimizde sadece tabancamız var. Öyle bir ağır silahımız vesaire yok. Çok üst düzey bir şeyimiz de yoktu diye hatırlıyorum. Böyle çok kontrol etmedim ama yani 3 seviye kasklar, 3 seviye yelekler falan filan. Onlar yoktu diye biliyorum. Ama çok güzel bir oyun oynadık. Biraz saklansak da biraz yılancılık yapsak da öyle diyor, öyle derler hani sürüne sürüne gideriz. Biraz yılancılık yapsak da güzel bir oyun geçirdik. Ve videoyu burada bırakıyoruz. Kesiyoruz. Beğendiğiniz yerler olabilir, beğenmediğiniz yerler olabilir. Elimden geldiğince size zevkli bir oyun deneyimi sunmaya çalıştım. İstediğiniz oyunlar varsa yorum kısmını belirtebilirsiniz. Sizinle beraber oynayabiliriz veya sizin için ben oynayabilirim. Test edebilirim, deneyebilirim. Miraç'la beraber iki kişi oynayabiliriz. İstediğiniz korku, gerilim, macera, işte ne bileyim aksiyon, platform, artık hangi oyun isterseniz hepsi bu kanalda olacak. Bu kanal sizin kanalınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum, like, beğeni, abone onları dememe gerek yok. Çünkü siz hepsini yapacaksınız. Bunu biliyorum. Görüşürüz, hoşça kalın.